Hadi ben kiracılarıma acıdım. He, alacaklarım bana acıyacaklar mı bakalım?
Vahidim.
Ne vahidim, ne vahidim. Hiç bana acıklı laflar sayma Zeliha. Ben duygu sömürgesi değilim.
Ama Vahidim ben diyecektim ki...
Değil mi? Çocuk esirgeme kurumu işletmiyorum ben burada. Evimi kiraya veriyorum. Açılmıyor bu. Ne yapıyorum ben be? Ne söylemiyorum be kadın?
Bozukluklardan birini uyduraydı kapımız kutu gazoz verirdi belki.
Sevgili Vahit amca. Vahit amcacığım. Sevgili Vahit amca ben...
Hı.
Ay!
Ay!
Vahit amca!
Ne oluyor be?
Hiç.
Bir şey mi diyecektin?
Yo, şey, iyi geceler diyecektim. <laughs>
Dur, dur bakalım. Seninle oturup şu kira artışlarını bir konuşalım kızım. Heh?
Ya, ben de onu diyecektim.
Ama Vahidim.
Konu anahtarla filan ilgili değilse sana iyi geceler Zeliha.
E değil. E hadi bana iyi geceler. Ne yapayım ben şimdi, Allah Allah.
Hadi. Otursana.
E, yok, sanki böyle daha iyi. <laughs>
Peki.
Hmm.
Şimdi biliyorsun zam vakti geldi.
Hmm.
Önce sen konuş bakalım.
<laughs> Sevgili, çok ama çok sevgili Vahit amcacığım. Size kiracı olduğumuz ilk günü düşündüm de birden yüreğime sıcak sıcak, ılık ılık bir şeyler akıverdi. Gerek sen, gerek Zeliha yenge, bunca zamandır bizim hem anamız, hem babamız, hem arkadaşımız, kısacası her şeyimiz oldunuz. Bizi zor günlerimizde yalnız bırakmayarak, her türlü derdimize koşup, tıpkı bir ailenin yavrularını esirgediği gibi esirgediniz. Hele sen Vahit amca, ne yüce gönüllü, ne yumuşak kalpli, ne, ne...
Yüzde elli. Bunu kapanmıştır.
Göreceksiniz. Armağan onu yüzde beşe razı edecek.
Evet evet, Armağan çok güzel konuşur. Ee, şimdi Vahit amcanın hem mantığına hem vicdanına seslenecek.
Keşke Armağan bacıya bir megafon verseydik. Daha kolay olurdu. <laughs>
İster misiniz şimdi Vahidem'im insafa gelip de hiç zam yapmasın?
İsteriz. İstemeyenler elini kaldırsın.
Ne yapıyorsun Rüya? Elimizi kaldırmayacak mıyız?
Hadi sen dön de Leonardo ile ilgilen. Ayıp, hadi.
Ne oldu?
Ne dedi?
Yüzde kaç?
Beş değil mi?
He?
Yirmi beş. Ee, yirmi beş buçuk.
Otuz. Fakat kırk değil.
Kırk.
E?
O elini kımıldatma artık, sinirlerim bozuldu. Herhalde yüzde elli istemedi.
Yüzde elli istedim. Evet istedim. Ne olmuş?
İyi yaptın. Hadi, hadi şimdi Allah sana rahatlık versin de huzur içinde uyu inşallah.
Ee, o ne öyle? Ruhuma rahmet okur gibi. Bana Çakal Carlos muamelesi yapma kadın. Allah Allah. Senetlerimi ödemek için kiracılarımdan zam istedim. Yol kesip de haraç istemedim ya. Beni etkileyemezsin o kadar. Vicdanım pamuk yataklara vurulmuş kadar rahat. Tamam mı? Oh! Canıma değsin!
Bu kirayı ödeyemeyeceğimiz açık.
Kış ortasında evden çıkamayacağımız da açık.
Demek ondan cereyan yapıyor.
Katılıyorum. Neye? Şeye. E, her şeye.
Vahit amcayı bir şekilde ikna etmemiz gerekiyor.
Da nasıl ödeyeceğiz?
Duygu sağanağı. Evet, iyi fikir. Hayır, Leonardo'nun en sevdiği kokteyl. Vahit amca aslında duygusal bir adam. Eğer bu yanını harekete geçirebilirsek...
Duygu sömürüsü mü yapalım yani?
Aha.
Yo, bize yakışmaz.
Yakıştırmasını bilmek lazım.
Ama, ama arkadaşlar.
Karlı bir kış günü hep birlikte bata çıka kiralık ev aramaktayız. Fiyatların yanına yanaşılamamakta. Donmuş parmaklarımızı artık duymaz olmuşuz. Issız sokaklarda bir biz, bir de sokak köpekleri var.
Peki kabul. Ne yapacağız?
Kadrolu aktörünüz olaraktan bir fikrim var.
Anlat hele emmoğlu.
Şimdi şöyle söyleyeyim.
Rüya. Ee, katılıyorum. Konu neydi?